Arkadaşlar merhaba. Bugün size yıldız çiçeği nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben yıldız çiçeğini iki renkle çalıştım. Ortasını yeşil ve sarıyla tomurcukladım. Renklerim de şu şekilde, renk numaralarını da vereyim. Sarıyı yedi yüz elli bir, pembesini beş yüz otuz yedi, krem rengini beş yüz iki, yeşili de yedi yüz yirmi sekiz ile çalıştım. Numara rengi soran arkadaşlar için. Şimdi yıldız çiçeğimizi başlayabiliriz. Şu şekilde tekrar göstereyim. Evet, şimdi hemen başlayalım. Önce kök çalışması yapıyoruz. iki, dört, beş, beş, beş zürafa üzerine bir boru çalışacağız. Bağlıyorum. beş tane zürafa atacağım. Ben şöyle yapıyorum. dört atıp beşe bağlıyorum arkadaşlar. dört tane küçük zürafa attım. İpimi büzüyorum. İpi karşıya atıyorum. Daha sonra ipimi hemen dişlerin karşısına çekiyorum. Yani zürafaların karşısına çekip birleştiriyorum. Bu şekilde bir yuvarlak oluşturuyorum. Şimdi üzerine dönerek zürafa alacağız. Zaten burada birleşimi de görüyorsunuz. Hemen şurada küçücük bir zürafa oluştu. Şimdi üzerini zürafalayarak dönüyorum. Bir boru çalışacağız şimdi. beş zürafa ile boru olarak devam edecek. Bir altı sıra çıkacağız bunu. Şu an tek tek topluyorum zürafalarımı. Yukarı doğru devam ediyorum. Kök çalışmasını yaptıktan sonra da yıldız çiçeğinin kanadını çalışacağız. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyorum boru olarak.
Siz bunu daha uzun, daha kısa çalışabilirsiniz. Tesbihlere çalışmak istiyorsanız borusunu daha da uzatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde uzuyor borusu. Şu şekilde bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra olmuş. Şimdi hemen kanadımızı başlayacağız. Kanadımızı başlıyorken aynı zürafanın içine üç tane zürafa atacağım. Bakın şu şekilde üç minik zürafa. Şimdi ipi karşıya atıyorum. Başta ve sonda artma yaparak devam ediyoruz. Şimdi başta artıyorum. Ortadaki zürafamı alıyorum. Tekrar sondakini aldım. Tekrar bir tane daha. Üçgen dört olacak, dörtgen beş olacak. Birer birer artacak. on zürafa olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın artışlarıma devam ediyorum.
Şu şekilde arkadaşlar iki, dört, altı, dört sıra daha yapacağız. iki, dört, altı, yedi oldu. Şimdi sekizinci sıradayız. Evet, şimdi son, son sıramızı yapıp krem rengi takıp üst sırasını çalışacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, on sıra, on, on, on zürafa oluyor şimdi arkadaşlar bu sırada. on zürafadan sonra bitiyor. Krem rengisini takıp krem rengiyle çalışacağız.
Evet, son sıraydı. Şimdi burada ipimizi kesiyoruz. Bitti burada işimiz. Şimdi arkadaşlar üst sırasını çalışacağız. Krem rengi kısmını çalışacağız. Onu ip atmasız çalışıyoruz. Kenarlarını sinek kanadı eksilterek gideceğiz. Şimdi burada bir tane küçük bir sinek kanadı atacağım. Şurada bir sinek kanadı. Küçük atıyoruz bunu. Köşe sinek kanatlarımız bu kadar. Şimdi zürafa alıyorum. Evet, düğüm oldu. Şurayı bir açalım. Küçültelim zürafamızı. Şimdi burada işin arkasını çeviriyoruz. Kirpiğimizi atıyoruz. Tekrar yuvaya girip sinek kanadını tamamlıyorum. Çok büyük değil, minik sinek kanatları atıyoruz.
İp atmasız kaya çalışıyoruz. Altta ip atarak gözledik. Şimdi ip atmadan eksiltiyoruz. Tekrar işin arkasını döndüm. Kenarına kirpik. Bu başa kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar, eksilerek. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bir kalana kadar eksilteceğiz bu şekilde arkadaşlar.
Evet, en son sıradayız arkadaşlar. Şimdi burada zürafamı atıyorum. Döndüm. Tekrar sinek kanadı ile bitiriyorum. Sinek kanadını tamamladım. Evet arkadaşlar, şimdi burada ipimizi kesiyoruz. Burada hemen ipimi kesiyorum. Şimdi orta tohumunu göstereceğim. Şimdi şöyle, bu zaten beş kanat oluyor. Hemen yanına aynı şekilde kanadını başlıyorsunuz. beş kanat şeklinde bitiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kenarından göstereyim.
Aynen hemen beş, yanındaki zürafaya batıp üç zürafa atıp yine aynı şekilde toplamda beş kanat olacak. Şimdi bunun bir de orta tomurcuğu var. Tekrar çiçeğimi göstereyim bu şekilde. Şimdi orta tomurcuğunu, yeşil tomurcuğun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben altı tane kirpik attım yeşil tomurcuk için. Hemen yeşil ipimizle tomurcuğumuzu gösterelim. Elime ipimi sarıyorum. Bağladım. Borunun uzunluğunu da hesaba katıp ona göre bir boy veriyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sallanmasını istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Bu şekilde bir altı tane atalım. Aynı boy olmayacak. Farklı boylarda güzel duruyor. Aynı boyda olabilir. Tercihinize kalmış. üç, dört, beş, altı. Bunu daha da kısa yaptım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ipi büzüyorum. Büzüp tomurcuğumu ortaya çıkarıyorum. Şimdi burada uç tomurcuklarını, sarı tomurcuklarını da göstereceğim size. Şöyle ipimizi bağlıyoruz, kök ipini. Bir sağlamlaştırıyoruz burayı. Uç tomurcuk için de sarı kullandım. iki iki kirpikledim. Bazılarına iki, bazılarına üç attım. Şöyle tomurcuğunu da gösterelim. Uçlarına üç, üçer, ikişer kirpik atıyoruz arkadaşlar. Buna iki attım. Şimdi karşı ipi kesmeden geçelim. Daha sonra iplerinizi aradan temizleyebilirsiniz. Kesmenize gerek yok. Buna da üç attım. Bu şekilde üç iki üç iki doldurup aradan da iplerinizi temizliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Burada hazırladım.
Hazır bir şekilde tomurcuğum. Yani hepsi kirpiklenmiş, araları temizlenmiş şekilde. Bu şekilde de hazır çiçeğim. Çiçeğimin ortasından tohumu geçirmesini de gösterelim. Şu şekilde. Bakın hepsi aynı boy değil. Kısalı uzunlu. Bu şekilde yapıyoruz. İçinden indirdim. Tekrar ne yapıyorum? Kök iplerini birbirine bağlıyorum. İşimi sağlamlaştırıyorum burada. Evet arkadaşlar, çiçeğimin bitmiş hali bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Çiçeğimin son halini de şu şekilde göstereyim.